Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hem biraz böyle gün ışığında video yapayım dedim. Hem de yapraklarından almak istediğim türler var. Tombik olanlardan arkadaşlar biraz şöyle alayım diye düşündüm. Çok mu yaklaştırmışım? Evet, çok yaklaştırmışım. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz şu saksımı bir böyle şey ayrı yere koyacağım. Dibindeki bitkiler büyüdüğü zaman şu şunlar büyüdüğü zaman onları yani böyle şey e, videoya çekeceğim yere alacağım. Buraya getirecek olanlar olduklarım farklı. Ay şunu güzel kopartamadım. Güzel kopartamadığınız her yaprak maalesef ki çürümeye mahkum oluyor. Bakın şu altta da bir tane perle yaprağı bakın kırılmış. Allah Teala diyor ki sen koy diyor, bak diyor. Bu da kırıktı ama ben onu büyüttüm diyor. Şükürler olsun. Şimdi arkadaşlar hem şu türden almak, çoğaltmak için hem de yani böyle birkaç bitkiyi anaç yapıp geri kalanını satışta olanları ellemiyorum. Hem de dibinde olanlar var arkadaşlar. Şunlar, onlar büyüsünler. Şu iki yaprak da alınabilir. Aslında çok aciliyeti yok fakat neredeyse bir, bir buçuk ayda kök veriyor. O esnada da arkadaşlar bunlar kök verirler. Bunlar büyürler, giderler. Bakın. Bu burada. Dipleri dolu. Çekince koptu ama. Şunlar. Ee, aslında Fred'den almak istemiyorum. Böyle kendimi de durduramıyorum. Fred'den niye almak istemiyorum arkadaşlar? Biraz büyüsün. Şu uç kısmı böyle inceliyor. Bir gün kafası kopacak diye korkuyorum. Bir tane aldım ama.
Şu kaldı. Bu saksıyı buradan alacağım. Bu saksının yerine bugün başka bir saksı getireceğim. Ee, hangi saksıyı getireceğimi inan böyle hiçbir fikrim yok. Şunlar gidecekler zaten. Onları şöyle bir kenara çekip bunu da arkadaşlar şunların yanına. Çünkü e, bundaki bitkilerin bir büyümeye geçmesi lazım. Bunlar büyümeye geçtikten sonra anaçlarım değil tabii ki. Bu benim anaçım. Bu da benim anaçım. Ama anaçlarım değil. Diğerleri büyüdüğü zaman onu buraya getiririm. E, buradakini götürürüm diye düşündüm. Ve bunu şimdi arkadaşlar başka bir camın kenarına koyup başka camın kenarındakini de buraya alacağım. Şimdi videoyu kapatayım. Biraz sonra açayım. Şimdi arkadaşlar buraya bunu getirdim. Böyle boldiler açmış, kapatmış. E, leş kaktüslerim var. Leş kaktüslerimin yanında şu bitkilerim var arkadaşlar. Bunu getirdim. Şöyle. Bunlardan leş kaktüslerim arkadaşlar çiçeklerini bilmediğim için satılık değiller. Yani mesela şunun hepsi de şu, şundan olabilir. Hiç bilmiyorum. Ee, ondan sonra burada böyle e, kaktüsüm var. Şöyle arkadaşlar çift başlı bir sedum bronzem var. Şöyle arkadaşlar üç başlı, çift başlı da değil, üç başlı. Biraz önce yapraklarını aldığım tür var ya arkadaşlar. Ondan var. Böyle komple söküm gönderebilirim bunu. Burada fret var. Fret, fret üretmeye çalıştığım için arkadaşlar fretler kesinlikle satılık değil. Sonra inşallah göndereceğim fretlerden. Çünkü bunda da fret varmış. Hiç farkında değilim. Gidiyorum buna suyu döküyorum, geliyorum. Sonra bir baktım ben bunu grapto zannediyordum. Çok böyle yeşilliydi. Sonra bir baktım fret ve e, üç kök fredim olmuş oldu. E, üç kök fredi de arkadaşlar yani anaç yapıp bol bol yavru yetiştirmek istiyorum. E, şöyle bir buna şirek kulağı diyorduk galiba ya. E, bundan var. Para ağacından var. Yani sen bilirsin kargosunda da arkadaşlar şu sarı kızdan var. Sen bilirsin kargosunda da gönderebileceğim.
Ee, ama şu aralarına da ufak tefek ekimler yapıp değerlendirebileceğim bir saksı diye bunu getirmeye karar verdim. Çünkü benim için e, ufak tefek dikimler de yapmış olmak çok önemli. Elime geçen mesela şurada arkadaşlar bir tane aşkın gözyaşı var. Ee, bu aşkın gözyaşı burada dibinde bebekleriyle beraber gözyaşı döküyor. Fakat bulunduğu saksıdan başka bir tarafa alamıyorum. Çünkü yerim yok. Yersizlikten arkadaşlar. Şimdi leş kaktüsleri de büyüdüğü zaman bunları nereye alırız? Buraya ekeyim dedim ama arkadaşlar bu sakat olur ya. Bu sakat olur. O yüzden onun ekimini yapacaktım. Şimdi vazgeçtim. Şurada. Yine bunlar arkadaşlar şu şekilde. Ee, şu büyük olan bitkiler de satılık arkadaşlar ama onlar tek tek e, gönderimde. Sen bilirsin gönderimini, onlara yazık olur. Çünkü arkadaşlar şu boyutta otuz tane bitki gönderecek olsam hiçbir şey kalmaz. Mesela buralar saç. Ee, mesela şu boyutta dört tane düşünsenize, şu boyutta otuz tane gönderdiğin mümkün değil. Ee, yani onların mutlaka fiyatları ayrı ayrı olacaktır. Ee, o yüzden arkadaşlar bunu getirmek istedim. Şöyle size güzel bir görsel şölen olsun. Allah Teala bitti demeden bitmen, bitmediğini ve biz ne yaparsak yapalım arkadaşlar azalmayacak olanın azalmadığını buradan görüyoruz. Ee, sürekli kargolar çok şükür gönderiyor olmama rağmen e, bitkiler hala var yani. Var arkadaşlar. Ee, şimdi bu perleyi hiç böyle şey yapmayacağım. Anaç yapabilirim onu. Çünkü e, diğer satılık perlelerimden de şöyle arkadaşlar sera perlelerimden de var ve sera perleleri daha güzel. Ee, onlardan gönderebilirim. Bakın şu, şu arkadaşlar bu. Onlardan da var. Hepsinden var çok şükür, saksılarımdakilerden, diğerlerinden. Ama şöyle bir şey var. Bu leş kaktüsü saksısını aslında çok fazla ortaya çıkartmak istemiyordum. Çünkü bunu e, kenara koyup stok böyle büyütmek istiyorum. Anaç yapmak istiyorum. Ama şu kısımdakiler arkadaşlar afra, şunlar, ondan sonra şunlar tam böyle satış boyunu almışlar.
Öyle olunca da ben yani bunları dedim en iyisi çıkartayım dedim arkadaşlar. Şu tek kök. Tek köklü üç kafa var. Ee, isteyene gönderim yapabilirim bunu. Sökünce ne olur bilemem. üç kök mü olur, dört kafa mı olur? Ee, isteyen olduğu zaman onun sayımı yapılır. Hayırlısıyla bu da bittiği zaman diğerlerine yani geçilir. Ee, başka şuralarda arkadaşlar tabii ki çok güzel büyümüş kamp ateşlerim, çok güzel büyümüş böyle graptolarım. Ondan sonra Afra'nın semizotu dediğim tek renklisi. Bu satılık değil arkadaşlar. Bunu gözlemliyorum şimdilik. Bu nedir, necidir, nasıl büyür? Onu, onun hakkında bilgi topluyorum. O satılık değil. Şöyle otlar olmuş, yoncalar olmuş arkadaşlar. O yoncaları da. Şimdi diyeceksiniz ki siz onu öyle koparsanız da o büyüyecek diyeceksiniz. Ben de her geldiğimde kopartırım. Çünkü kökünü bulmam imkansız. Kökünü nereden bulayım arkadaşlar? Şöyle ghost var. Ghost bir tane. Ee, bunu da büyütmeye çalışıyorum. Yani şöyle bebek dolu. Bu bebeğin biliyorsunuz bende e, verigata olan türü. Çok güzel bebekleri var. Ee, yani neyi de düşünüyorum biliyor musunuz? Kışın bunları şu don örtüsü meselesini halletmem lazım. Ve kışın bunları çok güzel muhafaza edebilmem lazım. Şimdi arkadaşlar şu bayağı bir anaç. Ee, bunu alacak olsanız bunu mecburen kesip göndermek zorundayım. Çünkü e, çok ağır ve gidene kadar pırım pırtık olur, yaprakları dökülür. O yüzden onu keserek büyük ihtimalle gönderirim. Onun gönderimini öyle yaparım. Ondan sonra böyle arkadaşlar, bende bitkiler böyle. Burada en çok Fred'e çok sevindim. Şuna çok sevindim. Bu nasıl böyle üçlü başlı olmuş, ona çok şaşırdım. Şu da onun mu kökü bilmiyorum. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük şu işi hallettim ya. İnanın bütün işlerimi balkonda bitirmiş gibiyim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah çok daha güzel günlerde, çok daha hoş günlerde görüşmüş oluruz. Bir de şunu şuradan söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle şunun altında komposttan başka hiçbir şey yok.
Yani e, bakın solucan gübresi aldım. Bakın şunlarda denedim. Bunlar da denedim. Tamam, bunlardan kargo da gönderiyorum ama böyle ahım şahım on numara beş yıldız büyüme yok yani. Ee, ben bu işte arkadaşlar bakın şunda kompost var, bunun altında, bunun altında var, bunun altında var. Bunun altını da söktüğüm zaman yapmıştım. Bunda da var. Kompost olanlardan da bakın gönderiyor olduğum halde kompost olanların hali bir başka. Burası bir sanki sukulent tarlası gibi oldu. Ee, yani bilmiyorum, arada çok fark var. Arada e, hani hayvan gübresi, bence hayvan gübresi de çok fark ettirir. Ee, hani bu yapay suni gübreler işte hızlı büyüttü, yavaş büyüttü, bu tantanaları meseleleri var ya. Bence bu kompost olayı harika bir şey. Şu saksıma bakıp arkadaşlar, ben bunu size iki ay çekmedim. İki aydan önce bakın ben bundan kargo göndermiştim. İki ay önceki videolarımda var. İki ay önce kargo göndermiştim. Bu saksı darmadağındı. Ve ben bu saksının içine bir tane bile yaprak atmadım. Bakın hiç bebek yok. Şunlar Bangkoklular arkadaşlar. Hiç o kadar da susuz kalmışlar ki Bangkoklular toplamış artık. Uykuya dalmışlar. Ee, yani kompostun farkını ben çok fark ediyorum. Bilmiyorum siz de fark ediyor musunuz? Ee, yani solucan gübresiyle olur mu dedim, baktım. Ee, hani bu kadar hızlı değil arkadaşlar. Bu kadar değil. Ee, on numara beş yıldız olanı bu işte bence kendi kompostunuzu, kendi sebze, meyve atıklarınızı koymak. Bir de şu hmm, çok değişiğime gitti. Bu ne biçim bir perle? Ee, tam güneşi gören, tam soğuğu gören bir perle. Arkadaşlar böyle ebruli, alacalı, bulacalı bir şey. Yeşili var, sarısı var, pembesi var. Böyle rengarenk tuhaf bir bitki olmuş. Normalde bu pes pembe olması gerekiyordu. Olmamış. Böyle arkadaşlar. Renk, şey sanki renk pigmentleri karışmış gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun deyip deyip yeni baştan başa dönüyorum. Bakın şunda şu çiçek açmış ve ben bunu hiç görmemişim. Zavallıcık. Yani ben bunların çiçeklerini arkadaşlar hiç görmedim. Nasıldır çiçekleri, nedir? Sadece şunun gördüm. Sarı çiçeği var. Ondan sonra Ee, şunların kornea türü. Bunu kendi sera bitkilerimden ektim. Kornea bunlar. Bunlardan getirdim. Satışını yaptım. Onlar kornea türü. Kendi bitkim. Ee, sonra sonra arkadaşlar ne oluyor diye de bakıyorum. Hiç öldüler mi kaldılar mı kontrol etmiyordum. Bak buraya gelince kontrol edeceğim, tuttu. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşürüz.